Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft seri üç e, sürpriz e, paket açacağız arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar üçüncü seri bu ilk birlikte videoda açtığımız ilk Minecraft oynayacağımız. Şöyle kutu gerçekten çok güzel. Şöyle üç yazısı var. üçüncü seri. Bu nedir? Serisi nedir? Rock diyorlar sanırsam. Burada arkadaşlar Elmas Steve, Ahtapot, Ghost, e, Mentor, Wither, e, Yanan Zombi, Blaze, Demir Setli Zombi, Vagona Viran Steve, Alex, Örümcek ve İskelet var arkadaşlar. En çok nadir bulunan Elmas Setli Steve. Ondan sonra arkadaşlar Alex, ondan sonra Steve, sonra diğerleri karışık. Onların sırasını bilmiyorum ama genellikle Ahtapot çok na şey çıkıyor. Arkadaşlarım hep çıkar. Burada gerçekten arka arkaya dizilmişler. Burada işte barkod falan var. Kutu, kutu gerçekten çok güzel. İsterseniz arkadaşlar şöyle bir açmaya başlayalım yavaştan. Şöyle yırtmayacağım kutuyu çünkü bir figürümü içine koyabileyim diye. Çok şeffaf bir bandı var. Yavaş. Yavaş. Bantın izi kalmaması diyorum. Evet. Bantı şöyle komple bir çıkartacağım. Evet. Bantı şöyle kenara koyduk. Evet, açıyoruz. Minecraft seri üç paketimizden şaka. Alex'e benziyordu. Bunu hemen açıyoruz. Evet. Paketi şöyle yırtıyoruz. Evet. Vagonlu Steve. Evet. Steve, Steve, Steve. Evet arkadaşlar, ilk paketimizden Steve çıkıyor arkadaşlar. Çok mutluyuz. Steve. Evet arkadaşlar, ikinci nadiri bulunan Steve mini figürümüz çıktı. Çu çu. Evet arkadaşlar, Steve çıktı. Steve. Gerçekten arkadaşlar mutluyum. Çok mutluyum. Steve çıktı. Sizle bu Minecraft seri üç kutularından arkadaşlar ilk açışımızda sizinle birlikte Steve çıktı. Yani bu kadar şanssızlık olmaz yani, şanslılık. Steve. Aslında ilkten böyle bakınca elmas setli Steve zannettim. Mini figür biraz hatalı gibi ama çizikler falan olmuş. Bunu böyle olmaması lazım. Çok koparttık.
Çu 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 çu. Evet, çok küçükler. Şöyle çok güzel. Çu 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 çu. Ben gidiyorum. Emre ben gidiyorum. Tamam. Gitti. Yani bizi bıraktı yani. Şu şekilde şöyle yine kutumuz var arkadaşlar. Da şöyle paketimiz. Yani paketi bile atmayabilirim. Yani bunun içinden böyle duruyordu. Duruyordu, bir açtık. Bir de arkadaşlar var ya, şu öyle ne yaptım ki sanki buna biliniyor gibi. En alttan aldım arkadaşlar. Kutu böyle iki tane şeydi. En arkadan ve en alttan aldım arkadaşlar. Sanki bilerek oraya saklamışlar gibi. Şansımı öyle denedim ve şansım gerçekten çok güzel arkadaşlar. Artık evimin bir köşesine böyle bir süs. Harikulade bir Minecraft oyuncağımız oldu arkadaşlar. Gerçekten çok sevinçliyim. Kutuyu paket atabilirim. Attım şu an. Bir adet çok güzel bir kutumuz. Sonra şu şekilde içine koyabiliriz yani. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Çu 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 çu.